Merhaba çocuklar, nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ederim. Bu hafta drama dersi için sizlere evde ailenizle, sevdiklerinizle oynayabileceğiniz oyunlar hazırladım. Umarım keyifle oynar ve mutlu olursunuz. Tabii ki hepsinin bir kazanımı, sizler için bir e, yararı var oyunların. Bunu unutmayın. Dramayı biliyorsunuz, oyunlarla birlikte sizlere e, kazandırmaya çalışıyoruz. E, şimdi başlayalım bakalım bizleri nasıl oyunlar bekliyor. İki gerçek bir yanlış. Sırası gelen katılımcı kendisiyle ilgili üç cümle kurar. Kurduğu cümlelerden ikisi gerçekleri, diğeri ise tamamen bir yanlışı yansıtır. Örneğin, ben kitap okumayı severim, spor yapmayı severim, tembellik yapmayı severim ve benzeri şekilde e, bunları çoğaltabilirsiniz bu örnekleri. Bu cümleleri kuran katılımcılar cümleleri kurduktan sonra kendilerine bir rakip seçerler ve seçtiği katılımcı bu cümlelerden doğru olanı bulmaya çalışır. Rakip seçilen katılımcı yanlışı bulursa kendi hanesine bir puan kazandırmış olur. Oyunun sonunda en çok puanı toplayan oyunu kazanır. Oyuna farklı bir hareket, bir eylem getirmek istiyorsanız da, bir heyecan getirmek istiyorsanız da bir puan koymak yerine e, katılımcılar birer, birer, birer litreyle oyuna katılabilirler. Katılımcılar kaybettikleri her oyun için bir bardak su içerler. Suyu er, en erken bitiren katılımcı oyunu kaybetmiş olur. Evet, şimdi sizlerden sevgi nedir diye bir soru görüyorsunuz burada ama bu aslında bir etkinlik, bir oyun. Sevgi nedir sorusunu evde yaşayan herkese sormanızı ve sevgiyi bedensel bir hareketle anlatmalarını, göstermelerini isteyin. Herkesin hareketini ilk önce yavaş, sonra da hızlıca yapmasını isteyin. İkinci aşamada herkes yaptığı o harekete bir ses eklesin. Etkinliğimizin üçüncü aşaması da yapılan hareketlerin fotoğraflarını çekip bana yollayın. Hem siz hem aileniz için çok keyif alacağınız bir etkinlik sizleri bekliyor arkadaşlar. Ben de fotoğraflarınızı bekliyorum. Şimdi ben bu resmi sadece görsel olarak koydum ama siz kafanızda farklı türde bir hayal gücü üretebilirsiniz. Bu sadece benim sadece ekrana katmak istediğim bir hareketlilik. Görselin hayal gücü tamamen size kalmış. Haydi ormana gidiyoruz. Evde minderlerden, sandalyelerden kendinize bir parkur belirleyin.
Biraz gerilimli bir müzik açın ya da dinlendirici bir müzik de olabilir, fark etmez. Sırt çantanızı takın ve başlayın ormanda gezintiye. Sarmaşıkların arasından geçin, ipli köprüden karşıdan karşıya yürüyün, ormandaki meyvelerden yiyin, mis gibi çiçekleri kokla, kok, koklayın, orada bir yılan mı var ne? Heyecanı katın kendinize. E gerisi de sizin hayal gücünüze kalmış. Benden bu kadar. Hem çok eğlenecek hem de çok yorulacaksınız. Çok keyifli bir çalışma bu. Çalışmalarınızı resimlendirebilirsiniz, e, konuşabiliriz haftaya. E, çalışmalarımız bu hafta bu şekilde arkadaşlar. Sizler için e, bu çalışmaları, bu oyunları hazırladım. Umarım keyif alırsınız. Sağlıklı günlerde yeniden görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.